Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya eyyühen nasu inna halaknakum min zekerin ve unsa ve cealnakum şuuben ve kabaile lita'arafu. İnne ekremekum indallahi etkakum. İnnallaha alimun habir. Okuduğum ayet-i kerimede Yüce Rabbimiz şöyle buyuruyor: Ey insanlar! Biz sizi bir erkekle bir kadından yarattık. Birbirinizle tanışasınız diye sizi kavimlere ve kabilelere ayırdık. Allah katında en değerli olanınız, ona karşı sorumluluklarını en iyi yerine getireninizdir. Şüphesiz Allah her şeyi hakkıyla bilendir, her şeyden hakkıyla haberdardır. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor: Allah sizin görünüşlerinize ve mallarınıza bakmaz, kalplerinize ve davranışlarınıza bakar. İnsan yeryüzünün en değerli varlığıdır. Onun bu değeri dış görünüşünde, malında, mülkünde, şan ve şöhretinde değildir. İnsanın vahye muhatap olan bir aklı vardır. İyiyi kötüden, hakkı batıldan ayırabilen bir iradesi vardır. Sevgi, şefkat ve merhamet gibi güzel duygularla donatılması gereken bir kalbi vardır. İşte insan aklını, iradesini ve kalbini imanın, ibadetlerin ve ahlakın güzellikleriyle donatırsa değerine değer katar, kamil bir insan olur. İnsanlık saygınlığını ve gerçek değerini Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den öğrenmiştir. O hiç kimseyi dış görünüşüne, malına ve mülküne, makam ve mevkiine göre değerlendirmemiştir. İnsan olması hasebiyle herkese değer vermiş, sevgi, saygı, şefkat ve merhametle davranmıştır. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem insanları engelli ya da engelsiz diye ayırmamıştır. Engelleri sebebiyle hiç kimseyi dışlamamıştır. Farklı engel gruplarında yer alan sahabilere yakın ilgi göstermiş, her daim destek olmuştur. Birikim ve yeteneklerine göre önemli görevler vermiş, onları topluma kazandırmaya çalışmıştır. Nitekim görme engelli Abdullah bin Ümmü Mektum'u Medine'de kendi yerine vekil bırakmıştır. Ortopedik engelli genç sahabi Muaz bin Cebel'i vali olarak tayin etmiştir.
Dinimize göre engellilik, görememek, konuşamamak, yürüyememek değildir. Asıl engellilik, hakkı duymamaktır. Hakikati görmemektir. Doğruyu söylememektir. Kişinin kalbini imandan, gönlünü İslam'dan, söz ve davranışlarını güzel ahlaktan mahrum bırakmasıdır. İmkanlarını Allah'ın rızası ve insanlığın faydası için kullanmamasıdır. Samimiyetini riyakarlığa feda etmesidir. Hasılı, asıl engellilik, insanın kendi eliyle değerini yitirmesidir. Kur'an-ı Kerim, gerçek engellileri bizlere şöyle tanıtmaktadır. Lehum kulubun la yefkahûne biha ve lehum a'yunun la yubsirûne biha ve lehum âzânun la yesma'ûne biha. Onların kalpleri vardır ama hakkı anlamazlar. Gözleri vardır ama gerçeği görmezler. Kulakları vardır ama hakikati işitmezler. İnanç, azim ve gayret hiçbir engel tanımaz. Önemli olan birbirimize engel çıkarmamak, hayatı birbirimize zorlaştırmamaktır. Engelli kardeşlerimizin ve ailelerinin hayat mücadelesinde yanlarında olmaktır. Onları ziyaret ederek hal ve hatırlarını sormak, dualarını almaktır. Kendilerine içten ve samimi davranmaktır. Onlara karşı komşuluk ve insani görevlerimizi yerine getirmektir. Çalışmalarını ve üretmelerini zorlaştıran bütün engelleri ortadan kaldırmaktır. Yollarımızı, sokaklarımızı, binalarımızı ve hayatın her alanını onların kullanabileceği şekilde planlamaktır. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin şu hadisi şerifini kendimize şiar edinmektir. Kolaylaştırın, zorlaştırmayın. Müjdeleyin, nefret ettirmeyin. Kardeşlerim, dünyada zulüm altında inleyen bütün kardeşlerimiz için Yüce Rabbimize dua edeceğiz. Cenab-ı Hak dualarımızı kabul buyursun. Başta Filistinli kardeşlerimiz olmak üzere bütün mazlumları zafere ulaştırsın.